Dışarıda hiç yanaşmıyor bana.
Ben Yıldız Tilbe bu gece için.
Sen koçtun ya.
Dostlar günaydın. Yeni videoma hoş geldiniz. Sabah saat on. Çok da erken değil bugün. Güzel saatteyiz. Oturgarden'a idmana gidiyoruz. Şimdiki kızları alacağım. Sonra idmana gideceğiz. Bu hafta sonu maçımız yok ama pazartesi günü maçımız. Pazartesi günü üçte. Muhtemelen maç bir sonraki videoya kalacak. Ama maç hazırlığındayız. Biraz önce bir şey gördüm. Doğru mu? Yanlış mı? Tam bilmiyorum. Ee, adam ayakkabısı giymişti ama ayakkabısının topuk kısmında, kotlu ayakkabısının arasında çorabı dışarıda sürünüyordu. Ama nasıl olduğunu mantığım el vermedi bir türlü.
Rüzgarlı şey çok güzel.
<laughs> Konuşurken lap diye kamerayı açmam.
Dur şimdi giriş yapacağım.
Ha.
Evet arkadaşlar merhaba. dört saatlik uykuyla idmana geldik.
Bunu söyleme ama.
beş saatlik uykuyla geldik. <laughs> Şu an kendimize gelmeye çalışıyoruz. Gelemeyeceğiz de. Öyle.
Öyle. Peki.
Ben de uyuyorum sanırım ya.
Sen ne içecektin?
Çay latte, yulaf sütü.
Hayır, tight latte.
Çay latte.
Tight latte.
Bak bak kim geliyor bak.
Allah'ım. Ya Rabbim. Aşkım şey.
İçemeyecek kesin.
Chai latte, gingerbread. Aa burada. <laughs> Sen, sen açtın kendini.
Yeni tatlar deniyorum.
Başka istersen arkaya geçsene.
Yok şununla da karıştırayım.
Ha. Benim hep kafa neden böyle gidiyor hiç bilmiyorum yani. Bu konuda bir fikrim yok. Saçmalık olduğunun farkındayım ama. Neyse. İdmandan çıktık. Eve geçiyorum. Hatta eve geldim sayılır. Güzel bir idmandı. Ya size şu an hayatımda anlatabileceğim farklı bir şey yok yani. Keşke olsa. Ama yok. İlk devre bitecek. İlk devrenin bir hafta sonrasında iki bin yirmi ikide bitecek. Şu an çok açım. Tüm bunlar ne alaka? Onu da bilmiyorum ama <laughs>
Gelmiş var ya.
ayakta uyuyor.
Evet, demin de uyuyordu.
Ne var?
Sen ne lan oynuyorsun? Sen ne lan oynuyorsun? Sen ne lan oynuyorsun?
Soğuk mu hava?
Çok soğuk yok.
Kaloriferim yanmıyor.
Anneanneciğim hoş geldin.
Sağ ol anneciğim. Ben de selamsız sabahsız girdim.
Ne olacak?
Selam.
Bal üstüne saldırınca?
<laughs> Dışarıda yanaşmayın bana.
Eşek dışarıda dikkati dağılıyor.
E, şımarık. Bu ter nereden çıkıyor? Bu kilo nereden kalkıyor?
Sevginin maçına hazırız. Günaydınlar efendim. Yeni bir gün. Dün akşam ben kamerayı açamadım. Neden biliyor musunuz? Bana bu aşırı nadir olur. Yani ben iki idman arası öğlen uyumam veya herhangi bir durumda ben öğlen uyumam yani. Ben de öğlen uyumak yoktur. Neyse. Sevginin maçı vardı beşte. Anneannem geldi ya, biz maçı izledik. Sonra babam dışarıdaydı. Babam geldi son periyot. Babam dışarıda arkadaşlarıyla yemek yemiş. Abi ee, babama dedim ki baba gel istersen sen buraya uzan. Babam bana hayır dedi. Ben sonrasını hatırlamıyorum. Ben orada uyuyakalmışım. Bir buçuk iki saat. Gözümü açtığımda saat dokuz mu on mu neydi? Hiçbir şey yapamadım. Öyle kaldım ve uyumaya devam ettim. Böyle bir saat falan bakındım ve etrafa. Sonra yine uyudum hemen. O yüzden kamerayı açamadım size. Bugün açmak durumunda kaldım. Yine Water Garden'a gidiyoruz. Ama bugün bugün değil ya. Belki yarın da Water Garden'da yaparız. Çünkü şu an Cafer Ağa'da bir şey var. Tadilat mı ne varmış galiba. O yüzden Ataşehir'de yapıyoruz idmanları. Ama pazartesi günü Cafer Ağa'da maçımız üçte. Günaydın.
Günaydın.
<laughs>
Nasılsınız? Biz çok iyiyiz. Güne güzel uyandık. Antrenmanımız var. Şimdi kahve, simit. Bence ayran simit daha iyi.
Ben, ben vişne ya da vişne suyu.
O da evet, geçen söyledin onu, hiç denemedim ama hmm,
Lego efsane. Çok seversin.
ayran simit şu an favorim bildiğim için.
O da çok güzel bu arada.
Siz de deneyin.
Deneyim. Senin favorin ne?
Çay.
Tamam.
Kadın.
Katil.
Erkek. Yok. Biliyor musun o videoyu?
<laughs> Hayır.
Aa, nasıl bilmez. Üç kelime adam var. Soru soruyor böyle.
Ha?
Erkek. Yok. Kadın.
Ama ben sana ne diyeyim ya?
Günaydın guys.
Günaydın guys. Okay. Tamam, bye bye. Aa, ben şimdi
Aa, şeye de çıkar işte bunu.
Buna. <laughs> Arkadaşlar biz idmandan çıktık. Şimdi Kayruş'la şeye gidiyoruz. Böyle bir oturum. Çok da oturum değil aslında. Adını, adını tam olarak hatırlayamadığımız için söyle. Ha, Brand Sport. Gidiyoruz, orada siz de göreceksiniz zaten. Biz sonunda gelebildik ama bir saat geç kaldık. Hedeflediğim, hedeflediğimizin dışında gerçekleşecek işler.
Yeni yer keşfet.
Yeni <laughs> yeni, yeni bir A V M bulduk.
Onun için atletizmde inanılmaz bir ivme var.
Ama dostlar size bir şey söyleyeyim. Ömer Onan'ı kaçırdık. Üzgünüm. <laughs> Üzüldük. Jimnastik Federasyonu'nu dinledik. Ne yapalım? Bu ne? Birazcık da sanat gezme kararı. <laughs> Ee, şey olunca, bulamayınca aradığımızı kültürlenelim dedik. <laughs> Arkadaşlar bir yer bulduk da. Valla şimdi eve geldim. Arabaya park yeri bulmakta biraz zorlandım ama bulabildim. Valla çok keyifliydi. Çok keyifli vakit geçirdik. Aa, inanılmaz bir mekan <laughs> keşfettik ve biz kırk iki asla bilmiyormuşuz. Orada Küba diye yani çok güzel bir mekandı gerçekten. Oraya bir gideceğiz şimdi. Çok beğendik çünkü Kayruş'la. Etkinlik bugün bitti. Sondu. Biz yetişemedik. Ömer Onan konuştu. Hidayet demiştim ama e, Ömer'i Ömer abi göndermiş. Onu kaçırdık ama olsun, Jimnastik Federasyonu, atletizm ve handbolu dinleme fırsatımız oldu. Öyle. Şimdi eve geldik. Eve çıkıyorum. Böyle bir anlatayım dedim eve girmeden. Dostlar, babamla annem beni aldatıyorlar. mister Beast izliyorlar sabahtan akşama kadar.
Vallahi billahi ya. Ama hayret
<laughs>
Ben zaten seninle izliyordum ama babanı yeni tanıştırdım.
Ben yeni abi adam neler yapıyor ya.
Evet.
Bir insan parası olsa bu kadar manyak şeyler yapabilir mi merak ettim şimdi yani.
Ama ne kadar güzel yardımlar yapıyor.
Aa çok güzel gerçekten. Yani eğer
Böyle yapıyor. Abone olacağım ben mister Beast'e.
ha gerçekten böyleyse hani gerçekten gerçek olduğunu hep yorumları da öyle, herkes öyle söylüyor. Sen de öyle diyorsun. Ya böyleyse insanların hayatlarına dokunmak gerçekten çok güzel yani.
<laughs> Hadi yaptın şovunu.
Ben zaten seninle biliyorum biliyorsun.
Evet. Ama ben kendimi aldatılmış hissediyorum. Normal mi?
Yok değil değil.
Arada milyonlar var. Tabii farklı klasman. Tamam.
Biz oraya gelince o zaman tartışırız.
Oraya geleceğimize inanıyoruz. Vloglarla.
Şey neydi? Ee, imkansız mıydı? Ne, nasıl bir cümle kurudu?
Zor olan
Hayır hayır hayır.
Ya.
İmkansız hallolur, mucize zaman alır.
Bu kadar.
imkansız hemen mucize zaman.
İşte aileler hani çocuk olunca en güzeli o gelir ya.
Her zaman.
<laughs>
Her zaman.
Tam size iyi geceler diyecektim ki e, canım arkadaşım Mert beni aradı. Yeni mekan açıldı, gel bir deneyelim. Yeni mekan dediğimiz de burada kahveci. E, saat dokuz. Ben tam gel bir tane. Gel aşkım. Ben tam edite başlayacaktım ki aşkım. Hah, ben tam edite başlayacaktım ki bir anda kendimi evden çıkıyorken buldum. Mert'i de bayağıdır görmüyordunuz. İyi oldu. Ee, yeniden bir vloga girsin, bir hareketlensin. Öyle. Orada görüşürüz. Hayatlarım. Hayatlarım ne peki? Seni çok özledim. Ya ne yapıyorsun?
Sigara. Kızım benim kedime ben sigara içiriyorum ha.
Allah Allah. Sen gerçekten nasıl bir insan evladısın?
Ama çok seviyor.
<laughs> Ya hadi.
Alıştı artık.
Mert, beni özlemiş misin? Biraz anlat.
Çok özledim.
Sen gerçekten.
Saçmalama, kaç gündür bana unutuyorsun.
Tabii.
Yok yok, vallahi çok özledim.
Ben de özledim.
İyi ki geldin. Sana kalpler.
Ben sana kalp yapıyorum. Dostlar ben şimdi eve gidiyorum artık. Adil'i bir yerde tüküreceğim. Yarın halı saham var. Halı saha derken idmanımız saat e, dokuz buçukta Ataşehir'de. O yüzden yarın sabah görüşürüz. Öpücük. Çabuk öpücük. Gel. Şş, öpücük ver bana bir tane. Günaydın. Badışkomla oyun. Hadi. Ha? Hakkı çorapta.
Şimdi ben size göre bir anda arabada belirdim. Ama bu aranın bana nasıl geçtiğini bir sorarsanız, yatakta yattığım gibi kaldım. Video editini tamamladım. Yükledim. Pazar günü videom yayında çok şükür. Ama e, arkadaşlar yani mayışmakla mayışmamak arasında kendimi nasıl diri tuttuğumu bir ben biliyorum, bir de bal biliyor. Yani <laughs> yani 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 pek diyecek bir şeyim yok. Neyse ki idman saati geldi sayılır. Şimdi idmana doğru gidiyorum. Antrenmana, halı sahaya doğru. dokuz on halı saha gibi hissediyorum. Dünden beri bunun esprisini yapıyorum sürekli. Geldik dostlar ama İstanbul trafiği bizi bitirdi yine. Neyse ki bir tık daha şey gelebildik. Begüm yine ekmeğini pişirdi. <laughs> Ha, oha, ağzımın içinden çevirdim sizi. Öyle. Bir gün ee, şuna taktım Adışehir'de. Bizim salon tam şurada. Bir dakika. Şurada. Ee, şurada zipline var ya. Bu zipline'la bu yoldan böyle salona ineceğim. Nasıl fikir? Bir gün öyle gideceğim idman. Evet. İdman.
Ama geçen gördük ya, zevkli gözüküyordu. Bildiğin
Bir çocuk bağırdı ya. Gereksiz bir şey durup dururken biz bakınca bağırdı ya çocuk bir de.
Ne bileyim. Ama güzel yapmışlar. Güzel
Bence de güzel. Zevkli bir orada bir de alan da var.
Abi geç buradan.
Niye merdiven inip çıkayım ki ben? Arkadaşlar, dostlarım, canlarım. Biz idmandan çıktık. Saat şu an on bir çeyrek geçiyor. Ama şöyle bir şey var. Hemen yanımızda Jolly Joker var. Ve e, bugün Jolly Joker'de Yıldız Tilbe var. Biz de hazır idmana çıkmışken diyoruz ki neden Jolly Joker'e gitmeyelim? Şimdi gideceğiz.
Şükrü nerede?
<laughs> Ne oldu?
Çıktı ya Yıldız Tilbe.
Gamze.
Ben Yıldız Tilbe bu gece için hepimiz adına size teşekkür ederim. Sana bir canımı kaldı, verirsem rahatlar mısın?
Şöyle bir şey oldu. Görüntü şu an çok kötü. Bunun için özür dilerim. Çünkü ışık yok. Biz... Aha, ışık var şu an. Konserdeki son şarkıya yetiştik. O da işte neydi?
Bin dereden su getir.
Bin dereden <laughs> su getirsen. Ee, olsun yine Yıldız ablamız.
Gördük.
Gördük yine. Evet, şimdi eve geçiyoruz arkadaşlar. Yarın idman ikide, Sevgi'nin birde maçı var ama ona gidemiyorum maalesef. Yarın görüşürüz. Yeni bir günden günaydınlar efendim. Bugün neredesin?
Balışko da bizde. Çünkü Meto maça gitti. Nuniş de maça gitti. O yüzden Bal'ın biraz idmana gelmesi gerekti ve soyunma odasında tek duracak. Bakalım yine inşallah sahayı yıkmaz. Ay. Arabaya gidip gitmem arasında kaldım. Sonra Suadiye'de gittiğimiz köpek kafesine acaba balı bıraksam mı hani arkadaşlarıyla mı oynasa diye düşündüm. Sonra kendimi trafiğe sokarım diye düşündüm. Karma karışık duygular içindeyim. Öyle. Dostlar ben idmandan apar topar çıktım çünkü metro ile gitmiştim ya bugün. Dino da Etiler'e gidiyordu. Metro ile gitmeyeyim diye koştur koştur Dino'ya yetiştim. Dino, Dino ile geldim. O sıra indim, taksi aramak zorunda kaldım. Taksiye bindim, bal var falan. Balda yere bastırmadım yağmur yağıyor diye. Kamerayı açamadım. Şimdi eve geldim.
I wasn't looking at it.
Hı.
Ne haber?
Ay ışığı mı kapatıyorsun? Ha, iyi sen?
Ne haber?
İyiyim ben de.
İyiyim ben de. Ne yapıyorsun Kayla şu an?
Maç, maç, e, maç izliyorum.
Ve?
Maç izliyoruz.
Evet. Sen ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Ben uzanıyorum. Sen ne yapıyorsun? Ben uzanıyorum.
Ben uzanıyorum.
Uzanıyorum. Ha, I'm asking that.
Allah Allah.
Allah Allah.
You're asking same question ya.
In a different version.
<laughs>
Allah. Küçük burun.
Ben Türk ya.
Evet sen Türksün.
Burun nerede burun? Burunu göster burunu.
Böyle nerede?
Giyeceğim. Sevgi Hanım'ın maçını izliyoruz e dostlar. Metucuğum hayatım. Hoş geldin. Kazandın bugün. Çak.
Evet. Bravo.
sekiz sıfır.
Sonuca bakmıyoruz tabii burada.
Olsun.
Evet.
Avaraj önemli.
Yani bizim gol avarajımız düzeldi en azından ama çocuklar genç takımdı rakibimiz. Onlar da elinden geldiği kadar ama böyle maçlar bazen zor da olabiliyor.
Tabii canım.
Kazandık, mutluyuz bu.
Olsun. Galibiyetle tamamladık.
Evet. O zaman
ikide biriz şu an. Yarın benim maçıma göre de üçte iki olabiliriz bu hafta.
evet. Evet, yarını bekliyoruz.
Evet.
Saçma bak.
Say bye. Pardon sana İngilizce söyledim.
Bye.
<laughs>
Bye.
Dostlar bir videonun bir
Şu tiple falan hiç, hiç umurunda değil. Her alanda, her açıda video çekip kapatabilir.
bir şey söyleyeceğim. Ne yapayım? Süslenip püslenmem mi lazım bunun için?
Doğal.
Benim kızım her haliyle güzel.
Doğal.
Sevdim bunu.
Şş, doğal influencer kaldı mı ya?
Bir sen.
Bir ben, o da benimki de şey çapulculuk. Her halim.
Öyle bir şey.
Geçen videoyu bir açtım, başımda havlu var.
Allah seni kahretsin.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Süslenecek vaktim yok ve bunu yapamıyorum yani. Neyse bir videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.
En güzelim ama.
<laughs> Sen çok güzelsin aşkım. Hadi bay bay de.
Bay bay, görüşürüz.
Bye.
Tabii konuşuyor.
Klasik sevgi bakışı.